Derdi yeni yıl 2024'te yeni yıl. Dın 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 dın. Şimdi her şey tamamsa bu şeylerden kurtulup kaçıyor. Hocam ne dedi ya? Ne dedi ne dedi? Yapma seni nereye götürdüm ne dersin? Kısa Ressam yıl o çocuklar bakılıyor. Ressam yıl gözünün arkasında ne var? Ne var? İşte tahta. Tahta. Evde rahatlatmak için her şey var. Bana bir nektarin koysun. O ressam yıl seni yeni yılda götür. Eğlenmek için buradasın. Yani şöyle anlatabilirim. Nasıl? 2024'ten hop diye 2025'e geçeceğiz. Yani siz iki öz kardeşsiniz. Sonuçta aranızdaki rahatsız ediyorsa belki ayrı kalırsınız bizimle. Onlar da onda kalır. Ya, sen böyle olup hop diye böyle yapılıyordu. Hatırlıyor muydun? Yani saat kaç? Saat 18. Niye? Çünkü bayağı zaman var, daha 6 saat var. Saat 22.06. Of ya. Çok sıkılıyorum. Yeni yılı kaç? 2 saat var. Hayır. Ne kadar var? Ama neyse. Kaç olduğunu biliyoruz ama söylemeyin. En çok en güvenli alanın olursa bile kardeşini bulabiliriz. Evet, kardeşim ya da koltuğun hesabı yılı. Sonucu sakin işlem yapabiliyor. Bu arada hatıralarda hep sen vardın. Aynılık olsun diye yani ben çiziyorum, ben yapıyorum. Ne? Nasıl? Neyse. Saat 23. Bir saat sonra yeni yıl. Oğlum sen yıl nerede kaldı? Kaldı. Nerede o? Görün oğlum. Ha. Şimdi sıçtın oğlum. Ne? Oy! Ve hileciliğe karşı koyamaz. Ve oyun çocuk bana yardım etsin. Saat 23.59. 3, 2, 1, 2, 1. Yeni yıl kutlu olsun.